Hayatıma girmiş herkese teşekkürler. Ben çıkıyorum.
Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba bizim evin önünde şamata var ya.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm. Dik başımıza geldi ne işler gençler.
Evet arkadaşlar, bugün yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber, malum dün kandildi ama siz bu videoyu yarın izleyeceğiniz için dünden önce kandildi ve kandilde TikTok'ta neler oldu? TikTok canlı yayında kandile özel yayınlar yapıldı. Ama bu yayınlar nasıldı? Kandile özel mi yoksa kandile özel değil mi? <laughs> Garip yayınlar, hoş yayınlar izleyeceğiz. Kararı siz verin. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Bu videoyu beğenin. Başlıyorum. TikTok canlı yayınlarını izleyeceğiz. Kandil özel.
on ikinin geçmesini bekledim.
Evet. on ikinin geçmesini beklemiş.
Çok teşekkür ederim Murat.
Ne için?
Hem kandil diye böyle on ikinin geçmesini bekledim. Hem de böyle geldim işte kutlayalım diye. Ama bilmiyorum ya.
Aa. Neyi bilmiyorsun lan?
Teşekkür ederim. Doğum günü kutlayan herkese çok teşekkür ederim.
Kandil gecesi on ikide bitiyor mu sanıyor bu?
Hayatım ben kaşlarıma badem yağı sürüyorum. Teşekkür ederim. Kalp çok ederim.
Kandil gecesi on ikide bitiyor mu sanıyor bu diye yorum yaptım ve bir moderatör bu canlı yayın videosu için sizi susturdu.
Rezil olduk ya.
Abi beni niye susturuyorsunuz ya? <laughs> Ama şey diyor kanka, on ikinin geçmesini bekledim diyor, kandil diyor. Neyse hadi bakalım devam edelim.
Murat nerede yaşıyorsun bu arada? Eğer İstanbul'da falan yaşıyorsan bunu sana gerçeğini aldırayım.
Ne diyeyim? Susturdular beni. Nerede?
Bu bir fikir. Bu bir düşünce.
Bu bir fikir, bu bir düşünce. Güzel. Ulan ne güzel düşünüyorsun öyle. Aynı zamanda ne güzel düşürüyorsun öyle ablacığım. Maşallah.
Puh, hemen düştü.
Ne düştü lan? Allah. Hemen de yükseldi. Evet arkadaşlar, canlı yayın bug'ı. Yayını yükseltmek için ayağa kalkıyorsunuz. Bu ne? Bu abla da bir şeyleri kaldırıyor.
Haydi bakalım.
Aha. Nereye bakalım?
Güzel bir hediye gelsin artık yani.
Ha.
Gelsin. Ayıcık atanı ben takip ediyorum canlar.
Ayıcık mı atsam? Go, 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 info dedi. Allah!
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk abla.
Lütfen yayını paylaşır mısınız?
Ben yayını paylaşıyorum abla. Yaklaşık on bin kişi izler bu videoyu.
İki yaşındayım.
yirmi iki yaşında çıtır.
Merkezde. Teşekkür ederim.
Sen yüzüme. Bu ne? Ama amanını yandım. Amanını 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 yandım. Ne diyor lan o? Ne yazıyor lan orada? Sevgili mi arıyorsun? Dur. Tam yerindesin. Oo. Peki istek verebiliyor muyuz böyle sipariş? Mavi gözlü bir yetmiş veya bir altmış olur. Balık etli, dolgun, minyon, kimyon falan gibi. Bunları da yazın arkadaşlar. Bu kim?
Teşekkür ederim Özkan. Ne istedim ama hala niye giremedim? Bir Özkan kadar olamadınız, bir beni desteklemediniz ha. Çocuk gelmiş burada destek yapıyor.
Allah da belamızı versin.
Siz de orada şu kadar bir süre hediye alıyorsun.
Evet.
Ne olmuş sen de at.
Evet.
Ne olmuş yani hediye almışsın?
Aha baron ayıcık attı.
Ya teşekkür ederim. Baron teşekkür ederim.
Ne demek? Rica ederiz.
Baron, Baron ismin gibi cazibeli adamsın.
Baronun nesi cazibeli lan?
Kral.
Bu cazibenin ne anlama geldiğini biliyor mu acaba?
Gösterdi kendini. Baron takip edeceğim seni.
Baron. Et. Bir ayıcığa takip.
O bebeğim. Hadi arkadaşlar. Aa, niye listeye giremiyorum hala?
Bilmiyorum abla.
Ama çünkü bir buçuk K açığım var. Bir buçuk K açığım tapu
Arkadaşlar birlik olalım. Ablayı listeye sokalım, böyle olmaz ya. Bu bizim ayıbımız. Bu abla bu listeye girmezse bu bizim ayıbımız arkadaşlar. Bak ben size söyleyeyim.
arkadaşlar.
Ne oluyor?
Kıskanmayın tamam mı?
Tamam.
Çatlamayın tamam mı?
Tamam abla.
İstediklerinizi yapmıyorum diye çatlamayın tamam mı?
Tamam amına.
Ben burada adam olanların dediklerini yaparım.
Adam olanların mı dediklerini yaparım?
Adam gibi adam.
on numara hareket. Arkadaşlar bir ayıcıya adam oluyorsunuz tiktok canlı yayınında.
Tamam mı?
Tamam lan.
Allah Allah.
Bir abla daha geldi. Evet.
Teşekkür ederim.
Ne demek abla?
Ekran çift tıklayıp destek yapabilir miyiz arkadaşlar?
Abi ablacığım. Nerede benim telefonum?
Yılmaz teşekkürler. Balıkesir.
Balıkesir mi?
Mert teşekkürler. Bir gözlük gelmez mi?
Bak ne yazıyorum ben de. Çift tıklayalım.
Gözlük.
Balıkesir'in yüz karası yazdım.
Çift tıklamışsınız, beni şaşırtıyorsunuz.
Yazarım.
Kalbim ellerinde gelmez mi? Bir tane kalbim ellerinde.
Gelir abla. Al geldi.
Yılmaz teşekkürler. Yılmaz kalbim ellerinde gelmez mi senden?
Abla attık işte, bizimkini beğenmiyor mu?
Hayır, evli değilim.
Evli değil.
Öyle açıp kapatınca yayın yükseliyor.
Neyi açıp kapatınca? Görüyorum ki şu an açık.
Bak düştü.
Oo.
Hoş geldiniz babyler.
Hoş bulduk.
Takip edin beni, takip edin.
Baby'me. Edelim.
Son videomu beğenin babyler.
Son videoyu beğenelim.
Beğenin lan be.
Beğenin yapmayın.
Beğendik ablacığım. Oo!
Ya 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 ya. Arkadaşlar Gül TikTok'a gidiyor. Lütfen başka bir şey.
Bir TikTok'a gidiyormuş. Ne atsak so? Asa olur mu abla?
iki yüz on, iki yüz yirmi,
Ne oluyor lan? Ananı satarım, bir şey oluyor.
iki yüz yirmi beş. Abi ben keşfedemeyim. Keşfedemeyim. iki yüz otuz.
Keşfetlisin kanka. Ne oluyor oğlum? Ben de mi zıplasam?
Abi iki yüz otuz üç bir şey söylemek istiyorum. Ben keşfet... Ay! Ay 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 ay. iki yüz kırk üç. Gel gel.
Kafası vuruyor.
Cellat abi yayınıma hoş.
Cellat yayında.
Çok fenomeni Acun abi hoş geldin.
Acun abi ne oluyor oğlum?
Güneş gözlüğü mü geliyor?
Yıldızlar geçti.
iki yüz on dokuz. Güneş gözlüğü mü geliyor?
Güneş gözlüğü dur.
Zengin abilerim, ablarım. Evinde her gün pirzola bonfile yiyen abilerim, ablarım.
Pirzola yiyorum ben.
iki yüz on beş. Babam şu an duvarı kırıyor. Baba ne yapıyorsun baba?
Baba.
Babam şu an duvarı kırıyor. Baba tamam baba, güneş gözü gelecek, tamam baba sakin ol.
Güneş gözlüğü geldi ya.
Güneş gözlüğü mü geliyor ekranıma? Ekranıma güneş gözlüğü mü geliyor?
Kanka ben donatacağım ekranını güneş gözlüğüyle.
Abicim zengin abilerim, ablarım. Bir tane güneş gözü atabilecek bir
Arkadaşlar ben abimizin ekranını güneş gözlüğüyle donatıyorum. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi. Elimizden bu geliyor, ne yapalım. <laughs> Devam edelim. Ablamız var bir tane. Abla nasıl sakız çiğneme o? Allah.
Bilmem Serhat ne olabilirim?
Ne bileyim abla, savaşta füze olarak kullanılabilirsin.
Baş kadının hakkını mı yedim? <laughs> Merhaba.
Merhaba abla.
Hakkını mı yemişim?
Hakkını mı yemişim? Acıya mı gitmişim?
Ayakta mı duramıyorum? Niye mi verdi beş milyonu?
Kur'an mı satıyormuşum?
Ya
Hakkını helal et o zaman.
Hakkını Abladaki espriyi aldınız mı? Hakkımı yemişsin diyor. O da hakkını helal et o zaman diyor. <laughs> Sevdanın hakkını yemişsin. Aa. Hoş bulduk abla.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Abla boğazına bir şey takılmış.
Şimdi git ananın ağzına ver.
Çıkar onu.
O doyar.
Ney? Abla ne yapıyorsun lan? Abla ne güzel yiyorsun makarnayı.
Bamya çüklü.
Ne çüklü? Bamya mı? Bana mı dedi lan onu?
Ne yiyorum?
Beni nereden tanıyor oğlum bu? O, ada, al, abla filtren kayıyor abla, haberin olsun. Göbüş açık, bacak açık. Ablanın ablayı biri uyarsa mı acaba, filtresi kayıyor, olmuyor. Ben kendimi kötü hissediyorum. Ablaya bak bak. Ablayı otuz bir kişi izliyor. Ben ablayı on bin kişiye izleteceğim. Böyle de koca yürekli bir adamım. Bak ne yazıyorum. Abla filtren kayıyor. Aha ne oldu?
Allah'ım keşfet. Orhan, Orhan.
Orhan kim?
Abilerim, ablalarım, ekrana çift tıklamayın.
Evet.
Keşfetim kapanıyor lütfen.
Tıklamayın mı?
Orhan, Orhan.
Twerk yap. Yat. Twerk yap yat yazdım.
Alfa çocuk Göko.
Aha ben.
Orhan. Alfa abi bize bir tane gözlük atar.
Atarım tabi.
Orhan, Alfa abi bize bir tane gözlük atar.
Al.
Atmazsa var ya.
Atmadım.
Kral abilerim, ablalarım. Bir şey söyleyebilir miyim?
Şöyle. Öyle kardeşim hadi. Alfa çocuk Göko bloklanmış mı? <laughs> Ananı satayım. Cellat bile şaşırdı. Oğlum beni niye blokladın ya? Ne yaptım ki ben? Atacaktım yat. Bir twerk'e yat abi, daha ne ya? Bana biri diyecek var ya bak. Ya yaparım abi, niye yapmayayım? Bacak. Dur bacak var burada.
Saçımı merak ettim.
Bir bacak daha.
Bacağı ne yapacağız? Demek bacakçı var, saççı var, elci var.
Var.
Var da var yani.
Elci var.
En güzel hediye sensin. Hoş geldiniz.
Ben belciyim mesela. Sen neycisin? Yorumlara yaz. Ha abla yine geldi. Abla beni hipnotize ediyor. Arkadaşlar. Abla beni içine çekiyor.
İyi geceler. Teşekkür ederim Çağrı.
Harbiden iyi mi geceler? Ne?
Hüseyin teşekkürler. Hoş geldiniz yeni gelenler.
Hoş bulduk abla, ben vallahi yeni geldim. Abla ben bu yayın boyunca bayağı bir geldim. Nasıl yapacağız onu?
Merhaba arkadaşlar, ne haber?
Efendim? İyi abla.
Bugün kahverengi ruj sürdüm, yakışmış mı?
Bakayım. Abla biraz yakışmış sanki. Ama ben oraya yazacağım. Yapışmış abla. <laughs> Espri buradaysa.
Ciddi ilişki isteyen bayanlar demiş.
Evet.
Ya bak şimdi, böyle kadınları böyle kandıramazsın.
Dur abla, kadınları nasıl kandıracağımıza dair bilgiler verecek. İçeriden bilgi sızdırıyor abla.
İlk başta ciddiyetini, ciddi ilişki düşünen hiçbir erkek ilk başta ciddi düşündüğünü belli etmez zaten.
Evet.
Bunu bütün kadınlar bilir.
Allah Allah.
Bu numaraları geç yani. <laughs> Kadınlara ne oldu böyle demiş. Cumhuriyet ilan edildikten sonra mı ne oldu kadınlara, onu
Hayır abla, TikTok açıldıktan sonra ne oldu?
mu diyorsun?
Onu diyoruz.
Allah, bunun da boğazına bir şey.
Ay.
Arkadaşlar TikTok'taki bütün kadınların boğazına bir şey takılıyor. Böyle bak. <coughs> Bir de böyle bak çıkarırken. Niye öyle yapıyorlar acaba ya? Boğazlarına ne takılıyor da öyle yapıyorlar, anlamadım ben.
Boğazıma bir şey kaçtım.
Anladık onu abla.
Bugünkü kırmızı benim beş altı tane kırmızı elbisem var arkadaşlar.
Evet. Bugünkü kırmızı. Evet, ablanın beş altı tane kırmızı, bu bilgiyi alın. <laughs> Ne yapıyorsanız yapın. Ne yapalım abla varsa ya. Oo arkadaşlar az önceki abla saat ilerledikçe biraz daha mı açılıyor, bana mı öyle geliyor? Ben de video açıldık ilerledikçe böyle açacağım biraz daha.
Bilocan teşekkür ederim.
Aha.
Yalnız teşekkür ederim bebeğim.
Doğum günüsü olan kız.
Yalnız sen o telefonu nasıl attın kız? İflas miflas edersin ana.
Oy.
Ayakta mı duruyorsun, oturuyor musun? Ayakta duruyorum şekerim.
Ayakta duruyormuş. Abla ayakta durma, belin ağrır.
Ederim. D Y N teşekkür ederim.
Rica ederiz abla. Hah.
Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum.
Nasıl destekleyebiliriz ki abla? Herkes de destek bekliyor. Ben herkese nasıl yeteyim ya?
Vallahi şurada iki yüz elli üç yüz kişiyiz.
Neyse.
Canlar herkes
Allah. Arkadaşlar şimdi ise bambaşka bir kafa. Bu kafa neyin kafası?
bir yorumlara ne mutlu Türk'üm diye yazabilir. Yıldız gittikçe yükseliyor. Büyükler burada.
Yoluna. Öy, öy, öy.
Buradayız burada. Allah'ın izniyle Türk milleti burada.
Türk milleti burada diyor.
Bizi nereden izliyorsunuz canlar? Bir yorumlarda belirtin.
Arkadaşlar bu Türk ile Kürtlerin çatışması. TikTok'ta bu çatışmada
Ne var lan? Oğlum yayınlara
Yayınıma
yayınıma
geliyorsun. Ben al ben al. Hayır.
yayınıma gelmişsin diyorsun. Kralın gelsin falan filan, hayırdır?
hayırdır?
Oğlum hayırdır? Bu kral sen misin?
Ha geldi. İlla ki hakkını ben mi vereyim bu platformda seninle?
Ver.
Oğlum sen alsan alsan hakkı olarak başını hakkını alırsın.
Başını mı?
Başka da bir şey alamazsın. Ramazan.
Güveniyor musun kendine?
Allah alacak herhalde lan.
Benim adım Ramo.
Tamam.
Oğlum senin kaç takipçin olursa olsun biz de
Ramazan değil.
Evet.
Türk'üz ha.
Ben de Türk'üm. Dur lan. Ne oluyor oğlum? İşler çok... Sen de Türksün kanka. İşler çok karıştı. Dur bakalım.
Onu unutma.
Biz de Kürdüz ha.
O da Kürtmüş.
Ramazan.
Unutma bunu ha. I'm Kurdun ha. I'm Porta Kurdun ha.
Çok uzatmaya gerek yok oğlum.
E.
Seni bugün yeneceğim burada.
Allah.
Kaç P K istiyorsun?
üç P K.
üç P K.
Kaç P K istiyorsun?
Kazansam Kürdün gücünü yazacak mısın koluna?
Sen beni bin dört
Yazacaksan gel.
Arkadaşlar şu an yıllar boyu geçmişten günümüze kadar Türk ve Kürt savaşları var biliyorsunuz. Onun sonucunu bu P K'da öğreneceğiz. üç P K'da. Hadi bakalım.
kişinin içinde yen yazacağım.
iki bin kişiyiz.
iki bin
Hayırdır?
Oğlum kaç kişi olursanız olun lan, bir Türk hepinize bedel.
kişiyiz diyor. Tamam. Allah.
Kürdün gücünü yazacaksan üç P K varım. Hodri meydan gel.
Sen de Türk'ün gücü yazacak mısın?
Haydi bakalım. Türk'ün gücü yazacak mısın?
Yazmazsan benamusum ama kazanamayacaksın. O yüzden Kürdün gücünü yazacaksın.
Tamam.
Sen bana bin beş yüz kişinin içinde ya yaptır göreyim.
Oğlum hadi lan!
Önde olanın müziği çalar.
Önde olanın müziği çalıyor bir de.
Yüzümü de ezberleteceğim sana. Gel.
Haydi
Arkadaşlar hani daha demin kafasını alıyorlardı ya, şimdi kafasını alabilmek için önlü arkalı olmak gerekiyor. Önde olanın da müziği çalacak. Yo amına.
canlar kendinizi belli edin. Türkler burada Allah'ın izniyle. Haydi canlar haydi.
Türkler burada.
üç bin dört yüz kişiyiz.
Ben de Türk'üm ve buradayım.
Kürt halkını kızdırmayın.
Hadi Türkler.
Kürt kafamızı kızdırmayın.
Kürt halkı haydi.
Duygusuz bur burada mısın kral?
Dur.
Türkiye kim baş kaldırmışsa başını ezeceğiz oğlum.
Hayırdır?
Hayırdır.
Fırat'a girdik.
İzle.
İzle. Arkadaşlar Ramazan'a girdim. Ramazan'ın Instagram'ına girdim ve yazdım ki kardeşim merhaba. Seni çok seviyorum. Videolarına bayılıyorum. Bir şey sorabilir miyim? Dedim.
Bu musunuz lan siz? Ahmet Kaya abi Allah'ın kral.
Oğlum son gülen iyi güler. Son gülen iyi güler.
Yargıçlarım geldi.
Göreceğiz.
Konuşma bak ben susuyorum. Şarkımı dinle ve farklı gör. Bak sustum.
Oğlum Ahmet Kaya evini arabanı sat.
Bak. La bu da Ahmet Kaya'yı tanımıyor abi ya.
Evini arabanı sat. Türkler peşine.
Susuyorum. Şarkımı dinle öndeyim.
Arkadaşlar insanların milliyetçi duygusuyla alalen böyle dalga geçen zavallı iki tane insan. Diğer çocuğun Instagram'ını bulamadım. Bu Kürt'üm diyen Kürt Türk bizim için tabii ki de fark etmez. Bizim için insan olmaları önemli. Yazdım. Şurada siz göreceksiniz. Yazdım, dedim ki kardeşim dedim ben de yapmak istiyorum bunları dedim. Yani bana da dedim bir Kürt bulun. Onunla ben de böyle yapayım. Bunlar dedim kurgu değil mi dedim. O tarz bir şey dedim. Bu da dedi ki ülkücü müsün yoksa Kürt müsün dedi. Ben de dedim Türk'üm dedim. O da dedi kurgu değil dedi. Sonra ben ne dedim ya? Kurgu değil dedi. Instagram'a girilsin. Yayınlar anlaşmalı değildir. Ben de demişim ki peki neden Türkleri ve Kürtleri böyle çatışma haline sokmaya çalışıyorsunuz? O da demiş ki bana git demiş onun milletine sor. Ben de dedim ki para için yapmış olduğunuz bu milliyet savaşı biraz utanç verici. Kürtler ve Türkler düşman değil. Eğer ki düşman olsa da bunun galibi iki kendini bilmezin yaptığı TikTok P K'sı ile belli olmaz. Para sizi acınası hale getirmiş. Üzüldüm sizin adınıza diye bir konuşma yaptım. Ve ondan sonra da o zaten birkaç tane yazmış olduğu yazıyı geri almış. Arkadaşlar bunlar para için kamera arkasında planlayıp kurgulayıp böyle rezil rezil canlı yayınlar yapıyorlar. Kürt, Türk, yani bunlar zaten hassas konularken sizin böyle TikTok'ta Kürtleri ve Türkleri bir çatışma haline sokmaya çalışmanız gerçekten utanç verici. Evet, her geçen gün TikTok gerçekten kendini bozmaya devam ediyor. Şu anda da TikTok canlı yayınlarında Kürtler ve Türkler, Kürtleri arkasına alan Kürtler, Türkleri arkasına alan Türkler P K atıyor ve kazanan üstün oluyor. <laughs> Yani insanın gerçekten komiğine gidiyor ve bunları anlatamıyorsun. Bunları anlatabilecek kelimeler, cümleler yok. Para için insanların milliyetçi duygusunu, milliyetçi duygularını bu şekilde kullanmayın. Çok kötü bir şey bu. Sizin başınıza çok kötü şeyler açabilir. Ne Türk ne Kürt aynı toplulukta, aynı ülkede hep beraber yaşıyoruz. Bence yol yakınken bunları acilen bitirin. Bunlar insanlık dışı hareketler çünkü. Ne Kürt ne Türk. İnsanız abi. Yapmayın bence. Arkadaşlar buraya bir tane yazı bırakıyorum. Bu yazıyı yorumlara yazarsan sen de diğer videonun başında kendini bulabilirsin. Hepinizi çok severekten.